Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Crash of Cars'ta yeni bir rekor denemesi yapacağız. Ama öncelikle bu yedi yüz on altı lirayı sizlerle birlikte hmm, ödül makinesi açarak bitireceğiz. Evet, ilkinden ne geliyor abi? Ee, kısacası bok geldi. Neyse, bir tane daha açalım. Hadi be. Ender. Tamam. Ender olabilir. Hmm. Bundan yaygın çıkacak tahmin edeyim. Hayır, gene Ender çıktı. Garip. Bir epik ya da efsanevi bekliyorum. Allah kahretsin. Hmm. Şu an kötü gidiyor. Bari bir bin dokuz yüz lira acı ver de füzyonda bir ilerleme kaydedelim be. Yapacağın işe sıçayım oyun. Yani ne diyeyim artık. Son iki. Allah. Bari istediğim yaygını ver be oğlum. İstediğim Ender ve Epic'i alamadım. Allah kahretsin. Neyse. Ee, çok uzatmadan. Önce bir pistada bir şey deneyelim. Ondan sonra da klasik taçlara geçeriz. Veya Tokyo Drift ata ata bayrağımızı alalım. Yarışa başlayalım. Her zamanki gibi hepsi bot. Sırf multiplayer açık olduğundan dolayı orada bot yazmıyor. Bu olmadı. Allah kahretsin. Direkt ayrıl yarıştan. Yeniden deneyelim. Çünkü bunun anlamını e, çok iyi biliyoruz. E, en, en sonki pista denemesinde hatırlıyorsunuz diye umuyorum. Neyse. Bu pistayı oynayanlar da çok kalmadı ha. Böyle birkaç kişi falan oynuyordur herhalde. Ha, iyi bari. Bu sefer çalışıyor makineler. Aa, olmadı bu. Ama neyse ya, çok süre kaybetmedik.
Allah. Tamam abi. Düşmedik. Problem yok. Şöyle. Tamam. Ona vurmasaydık daha iyiydi. Neyse tamam, kırkıncı saniyede buraya geldiysek güzel bir iş çıkarmışızdır. Tamam ya, buradan bir rekor gelir bence. Şimdi erken konuşmak gibi olmasın ama. Tamam. Aa, burada bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Hemen şöyle. Tamam tamam, düşmedik düşmedik düşmedik. Harika. Tamam. Oyun burada herhalde fren yapmamızı bekliyor da. Millet pek bunu umursamıyor. Yani Allah kahretsin. Olmadı. Allah Allah. Tamam. Uç. Allah, çok süre kaybettik. Çok süre kaybettik. Ufa, ufak bir error verdi. Konuşamadım. Düşmediysek sorun yok kardeşim. Düşmediysek hiçbir problem yok. Cam açık. E, milletin sesini duyabilirim. Az önce bir tane kız girdi. Neye güldü acaba? Merak etmedim değil şimdi. Neyse. Şöyle. Şu an harika gidiyoruz. Hatta belki buradan bir yeni bir rekor bile gelebilir. Öyle diyeyim. Aa. Aha. Yeni rekor. Yeni rekor. Hayır. Yeni rekor gelme, gelemedi ama çok güzel. Artı yirmi beş coin. Harika. Çok güzel bitirdik yarışı. Çok güzel bitirdik yarışı. Harika bir rekorla. Ee, inşallah kaydet, kaydetmiştir diyelim. O kadar. Acaba gene hangi, hangi reklamı verecek? Ben bunu oynadım ha. Yani pek böyle olduğunu düşünmüyorum ben oyunun şahsen. Yani böyle bir arena, arena hiç görmedim diyeyim.
Oh. Kardeşim ya. Ah. Geçme şeyini görmemişim. Tamam, bize oynattıran kısmı böyle değil. Normalde oyun daha bir, bir tık daha zor diyeyim. Hadi bakalım kaydetmiş mi acaba? Ana kaybet... Birinciyiz lan. Birinciyiz. De. Adımız böyle kaldı. Neyse adımız böyle kalsın. Karakter sınırı yetmiyor. Neyse şöyle. Ee. Neyse abicim. İsmimiz bundan sonra böyle kalsın da bu sürekli şey yapıyor ki ya. Böyle kalmıyor ki. Ama neyse ya. Değiştirip değiştirip dururuz biz de. Bir volkan atalım biz de. Ne oldu lan? İmerle'nin bir şeyi patladı. Mermisi de. Ana. İyi. Altı taşla başladık. Aa, o mermiler değseydi o öldürdü. Aha. Yakaladık. İlk elden çok güzel yakaladık hocam. Allah kahretmesin. O nasıl? O nasıl bir şey lan? O nasıl bir isim lan? Şimdi demek istemiyorum. Şimdi sen seni zıplatalım abi. O elemanı tamam abi, o eleman serverdan gitsin. Böyle küfürlü ad koyanlardan hoşlanmıyorum. Yani ben de küfür ediyorum ama bunu oyuna ya, direkt oyuna yansıtmak yakışmaz. Allah kahretsin. Ya senin ben özelliğine sıçayım. Senin ben yükseltmene sıçayım. O ne biçim hasar be. Biraz, biraz daha hasar güçlendirmesi alırsa o sacaklı top kadar vuracak. Evet, tamam.
Ee, argo falan bir şey yok da. Harika attık. Harika attım ben o mancını ya. Allah kahretsin. Arkamızda biri var ve kalkanlı. Bu olmadı. Aha. Sesini aldım. Zıplat. Allah kahretmesin. Sen beni niye atıyorsun be ya? Sen beni niye atıyorsun? Git lan. Allah. Ya herkes mi beni zorbalıyor be? Birkaç tane de bot var. Allah, ne oluyor lan? Abi. Abi ne oluyor? Allah. Ölme, ölmek istemiyorum da ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Allah. Kafama meteor düştü. Hayır, beni burada başlatma. Ben o manzarayı görmek istiyordum ya. Ben o manzarayı görmek istiyordum. Eşek oyun. Git lan. Elemanı öldürdüm mü lan ben? Allah, o ne biçim şey. Git. Bu combo da çok güzel oluyor ha. De ben o manzarayı görmek istiyordum. Oyun beni harika bir yerde başlattı. Oo, bir küfür daha da onu öldüremeyiz yüksek ihtimalle. Arkadaşlar şimdiden çok çok özür dilerim, kusura bakmayın. Bu lanet olası kaydedici ara sıra e, kendince kafayı yiyor, durduruyor kaydı. Ondan dolayı. Neyse, haritalar da yenilenmiş zaten. Hmm, biz hemen bir stadyum açsak. Hmm, ne yapsak ya? Bir inşaat İnşaata girelim ya. İnşaata yakışır bir tane araba araba da alalım. İnşaata ne yakışır? Allah, ben bunu mu düşüneceğim ya? Yapıştır tsunami abicim. Gir inşaata. Görüşürüz. Allah. Ha, tamam, öldü. Bir anlık ölmedi, bir anlık ben, ben de biz zor oldum da. Mancınıkla benim oyun ne yapmamı planlıyor acaba? Şöyle bir top basalım. Öldü zaten. Harika.
Cid, bence de çok kötü kullandım. Allah! O neydi be? Tamam abi. Kalkan benim hayatımı kurtardı. Şöyle. Eleman ne yapacağını çok iyi biliyor. Anla. Olmadı bu. Şahsen bu olmadı. Ya böyle de başlamayız ama ya. Cidden mi? En mancınık senin bu güçlendirmeni sikeyim. Senin o güçlendirmene sıçayım. Hatta sıçmaktan da öte sıvazlıyım. Anlayabiliyor musun? Elemana az önce fake attım lan neredeyse. Ya oyunu çok güzel oynasan da bazen herkes sıçıyor yani. Ba- herkes bir zortingen oluyor. Abo, ne oluyor? bir iki üç dört beş. Seni gerçek hayatta bulacağım. Tamam mı? Seni bulacağım. Seni bulacağım. Bura, bura taç kaynıyor. Hiç kimse mi almıyor be? Kere. Orada ölseydim çok fena söverdim. Hepsini de ben aldım. Ben öleceğim mi? Ana eleman yedi. Şöyle bir can alalım. Sonra bir T P'lenelim. Tamam abi. Şu an konvoy yapıyor sanki. O dereceye bir güvenlik, güvenlik var. Aha. Sıra bende.
Gir. Aa. Aa, çok güzel düştü. Oy. Hmm. Allah kahretsin ya. Maaşıma verin lan eşek herifler. Oh. Sıçtık. Sıçtık. Abdullah geldi. Türk mü lan bu? Sen sıçmış olabiliriz. Ben kimi öldürdüm acaba? Çok merak ediyorum. Ben kaçtım. Ben nasıl hayattayım hala? Ben ona şaşırıyorum. Çok güzel bir ses çıktı. Neyse.
Eğer bir Android telefonun varsa mutlaka izlemelisin.
Operanı sıvazlıyım.
Birazdan size göstereceğim uygulama telefonundaki birçok uygulamanın yerini tek başına Bu uygulama artık çok güncel ve gündelik hayatınıza kolaylıkla uyum sağlıyor.
Anladınız siz ne demek istediğimi.
Mesela aklınıza bir şey mi takıldı? Hemen Arya'yı açıyorsunuz ve aklınıza
Neyse. Çok uzatmayalım. Hmm, son olarak bayağı bir kalırız biz burada diye tahmin ediyorum. Ben bir, bir kere stadyum açacağım. Ondan sonra kapatırız videoyu. Ha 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 ha. Ana. Hayır. Kara gölge. Gene mi sen? Aa kardeşim. Kardeşim beni tanıman lazım diyeceğim de bir eleman benim eski adımı tanıyor. Gel lan. Türk Türk'ün dostudur kardeşim. Pardon. Ya. Vurma bana eşek. Tamam, arkadaş olduk biz bu elemanla. Tamam. Oo, bir de aynı takımdayız. Şöyle. Aa, olmadı bu. Neyse. Alayım ben şunu. Tamamdır.
Oğlum herkes de direkt adama girdi lan. Girişti. Lan. Bu olamaz ama. Bu, ol- bu olmamalıydı. Neyse. Zaten bir gol daha attık. Bir şey çiğniyoruz bunları ya. Ben de biraz atak oynayayım. Eleman gol yiyeceğini biliyor. Out, nasıl da out yaptı. Hmm. Abi beni zorbalamayın artık ya. Vurup vurup duruyorsunuz bana. Allah bak gene oldu. Pardon kardeşim, sana da vurduk ya. Oğlum zaten maçı kaybetmişsiniz. Salsanıza. Bu sizin sorununuz kardeşim yani. Maçı salmıyorsunuz. Sonra da yarım saat bir de vuruyor. T M Legend. Bu kim lan? Neyse ya, biz bu kara gölgeyle dost olduk ya. Aa, ben buna eski nickimi nasıl hatırlatabilirim acaba ya? Tamam. Ona vurmayacağı belliydi zaten. Ben neredeyim? O nerede? Ben Everest Dağı'ndayım. O Mariana Çukuru'nda. Yani. Şöyle. Aa, çok güzel kaçtı. Ama o tutsaydı çok güzel olurdu. Aa. Adam benden özür diledi lan. Yani öyle bir duruşa geçti. Aa, şimdi de benim yanımda. Nasıl da arkamdan geliyor. T M Legend, senin o toprak deleninin matkabını götüne sokarım, tamam mı? Bir daha karşıma çıkıp beni öldürürsen kötü olur.
Neyse arkadaşlar, e, Kara Gölge izle la, izle la bir videoyu. Yeni nick, yeni nick, yeni nickim bu. Allah neyse ya. Kimin, kimin umrunda zaten. Neyse arkadaşlar. Ee, yeni bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.